Aydın'da yaşanan trafik sorunlarından dolayı her evde iki araç, otoparklar pert olmuş durumda. Çok acil bir düzenleme yapılması gerektiğine inanıyorum. Acelite olarak. Çünkü gördüğünüz gibi motor koyacak yer yok, araç koyacak yer yok. Buna bir el atmalarını istirham ediyorum yetkililerden. Buradan sesleniyorum. Lütfen bizim bu sorunumuzu yakından ilgileniniz. Çünkü işte söylememe gerek yok. Belli evladım. Çözümlesinler. Çözümlerlerse seviniriz.
Sizce Aydın özelinde nerelere battı çıktı üst geçit veya alt geçitler yapılabilir?
Bak bu soru çok güzel. Bir kere bana göre acil bu bulvarda bir tane üst geçit şart çocuğum. Yaşlılar var, hamileler var, çocuklu olanlar var. O tarafta işi olan bu tarafa kolay geçsin, bu tarafta işi olan da o tarafa kolay geçsin. Ha, bir tane buraya gerekli mi? Gerekli. Belediyenin oraya bir tane gerekli. Zarafların oraya bir tane gerekli. Efendim, Gazi Bulvarı'na bir tane gerekli. Bence yapılırsa iyi olur. Rahat ederler. Çünkü üst geçit demek insanların, yayaların konforunu biraz daha rahatlatıyorsunuz demektir. Yaşlıyım, geçemiyorum ya da işte ne bileyim bir sıkıntım var, bel fıtığım var, boyun fıtığım var. Geçsin oradan rahat rahat, hayatını riske atmasın derim ben.